Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda iki bin yirmi iki yılında açıklanan verilere göre Edirne ilçe nüfuslarını küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. dokuz Lalepaşa altı bin üç yüz elli sekiz, sekiz Süloğlu altı bin sekiz yüz doksan, yedi Enes on bin beş yüz kırk dokuz, altı Meriç on üç bin yüz altmış sekiz, beş Havsa on sekiz bin üç yüz iki, dört İpsala yirmi altı bin altı yüz yirmi sekiz, üç Uzunköprü elli dokuz bin dokuz yüz otuz dört, iki Keşan seksen üç bin sekiz yüz altmış, bir Merkez yüz seksen altı bin dört yüz yirmi altı. iki bin yirmi iki yılında açıklanan verilere göre Edirne'nin toplam nüfusu dört yüz on iki bin yüz on beş. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.